Çok karışıkken, saçlarım daha uzunken, yıllar yıllar koşarken, sabrım tam tükenirken, saçlarım daha uzunken.
Ne yapıyorsun sen burada?
Anlamadım.
Ne yapıyorsun dedim.
Mine, seni ilgilendirmez.
Ne demek beni ilgilendirmez ya? Ya biz sözlüyüz Murat.
Ya benim sesim duyulmuyor mu? Ümit, içeri geçer misin? Ben kendimi daha farklı nasıl anlatabilirim ha? Biz seninle ayrıldık. Artık iki çocukluk arkadaşından başka bir şey değiliz.
Ben seni ciddiye almıyorum. Bu söylediklerini ciddiye almıyorum. Çünkü sen birkaç gündür kötüsün. O yüzden...
Bak, birlikte büyüdük. Güzel zamanlarımız oldu. Ben sana saygı duymaya, değer vermeye çalıştıkça...
Aşkım.
Mine, aşkım aşkım yok artık. Aşkım aşkım yok. Ben sana aşık değilim.
Ne demek aşık değilim ya? Abi biz aşığız Murat. Yapma Allah aşkına yapma. Ben sensiz tek bir hayal bile kurmadım. Sensiz nasıl yaşarım onu bile bilmiyorum ben ya.
Ben öyle hissetmiyorum. Ben seni artık arkadaş gibi görüyorum. Lütfen daha fazla kalbini kırmak istemiyorum. Lütfen Mine.
Murat yok. Sen de beni seviyorsun. Biz düzeleceğiz. Biz eskisi gibi olacak her şey. Ne olursun yapma Allah aşkına. Sen benimsin. Benimsin. Başkasının olamazsın ne olur.
Mine, Mine, Mine.
Ya.
Bir sakin olur musun? Bak, özür dilerim ama artık seni sevmiyorum. Lütfen anla. Lütfen.
Öldürürüm. Eğer başkasını seversen öldürürüm kendimi. Sen de vicdan azabıyla ömür boyu yaşarsın.
Üzgünüm ama benim için bu duygular artık geride kaldı. Ne olur birbirimizi daha fazla üzmeyelim.
Eğer başkasını da seversen onu da öldürürüm.
Saçmalıyorsun Mine.
Yemin ediyorum öldürürüm. Niye burada mıydın yavrum? Seni başkasıyla görmektense katil olurum. O daha iyi, anladın mı? Ölürüm de öldürürüm de, yemin ediyorum öldürürüm.
Yeter Mine! Muazzez Hanım, Mine'ye dikkat edin lütfen.
Tamam Murat, Mine. Mine yavrum ne yapıyorsun? Ya bak kuzum. Geçecek. Kızım. Mine. Hepsi geçecek.
Ya deli mi bu insanlar ya? Sanki sokakta bedava bir şey dağıtıyorlar. Bir ot var sanki sokakta. Ya gidin evinizde oturun, hiç evinizde oturmuyorsunuz Allah Allah.
E çalışıyor insanlar. Millet bizim gibi işsiz güçsüz değil. Millet ne güzel mis gibi parasını kazanıyor. Biz ne yapacağız bakalım?
Ya sizi tamam dur.
Ben seni sokakta yatırmam. Merak etme.
Aa, ağladın mı sen bakayım? Bak deli. Gel sen bana ne aldırıyorsun böyle boş boş konuşuyorum işte. Laf olsun beri gelsin. Ben senin için sokakta bile yatarım.
Sokaklarda yatıyormuş. Mumdan çıkmış ya. Dedi bize sahip çıkalım dedecik. Sokaklarda yatıyor diyor.
Salak.
Ey Allah.
Aa. Ha bu ne ya? Aa. Aa.
Aa.
Oha.
Babaannem. Ay ne yaptın? Ne ara koydun sen bunu babaanne ya?
Ay. Hii, ay Allah razı olsun Hayriye Hanım'dan. Çok hakikatli kadın. Görmüş geçirmiş tabii diğerleri gibi değil. Ay ver bebeğim ben onları saklayayım da kaybolmasın.
Ay saçmalama Suzi. Bunları tabii ki geri vereceğiz. Bizim kimsenin altında parasına puluna hiç ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz.
Sen delirdin herhalde. Ne demek ihtiyacımız yok? Taş mı yiyeceğiz?
Ben onların parasını karizma olsun diye reddetmedim Suzi. Hayır, olmaz. Bunları geri vereceğiz. Artık böyle. Sen, ben, Fettah eskisi gibi. Bir de gitarımız.
Hı?
Bu kadar.
Ah, çok güzel. Meydanlarda böyle Daltonlar gibi dizilir çalarız artık.
Ya sus ya.
<laughs> Ay şöyle düşünüyorum. <laughs> Ay ben bir şey de çalamam ki.
Sen parayı toplarsın.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.